Sizden hayatınızda oynadığınız en iyi oyunları yazmanızı istemiştim. Binden fazla insan liste attı. Hepsini okudum ve oyunları yazılma sıklığına ve sıralamasına göre puanlayıp bir liste yaptım. Hayatınızda oynadığınız en iyi oyunlar. yirmi numara Portal iki. İlk oyunu da iyi ama tam kıvamına ikinci oyunuyla ulaştı bence. Portal mekaniğiyle diğer oyunlardan sıyrılıyor. Oyunun dünyası hikaye anlatmaya hiç uygun gözükmese de anlatım süper. Karakterler, diyaloglar usta işi. Gerçekten bu tarz bir oyundan beklemeyeceğiniz kalitede bir metni var. Bölüm tasarımları, bulmacalar zaten çok yaratıcı. Her şeyiyle ustaca tasarlanmış bir oyun. on dokuz numara G T A dört. Özellikle karakterler ve hikaye açısından G T A beşe kıyasla çok daha bağ kurabileceğimiz, duygusal olarak bağlanabileceğimiz bir akışı vardı G T A dördün. Bir de G T A dört daha gerçek hissettiren bir oyundu. Birçok açıdan daha gerçekçiydi. Başta bunlar yüzünden çoğu oyuncunun kalbinde bir iz bırakmıştır. Özel bir oyundur. on sekiz. Breath of the Wild. Gelmiş geçmiş en iyi açık dünyalardan. Dilediğin, görebildiğin her yere git, tırman, düşünebildiğin her şeyi yap diyen bir oyundu. Oyunun dünyasını kurcaladığınızda ilerleyebilmek için çok yaratıcı yaklaşımlar bulabiliyordunuz kendinize. Oyunun fizikleri hayal ettiğiniz çoğu şeyi yapmanıza müsaade ediyordu. Türkiye'de daha çok oynanan bir oyun olsa çok net ilk ona da girerdi. on yedi numara Sekiro. Yakın dövüşün, kılıçla savaşmanın en keyif verdiği, ustaca dizayn edildiği oyun Sekiro'dur bence. Tam bir er meydanı. Daha iyi armor bulayım, silah bulayım falan da yok. Olay direkt sende. Sen daha iyi olacaksın, başka şansın yok. on altı Mafia bir. Mafia böyle G T A üç Vice City arasında falan çıkmıştı. bin dokuz yüz otuzlarda geçen bir dönem hikayesiydi ve Godfather gibi bir sinema efsanesinin oyun dünyasındaki karşılığı olmuştu. G T A'ya kıyasla aşırı klas ve gerçekçi hissettiren bir dünyası vardı ki o zaman için bayağı geniş kapsamlı falan geliyordu bir de. Yani mafya hikayesi zaten oyun dünyasında pek olmayan bir konuydu. Oradan da artı puan. E bir de böyle sinema filmi kalitesinde hikayesi de olunca çarpmıştı hepimizi. on beş numara Persona beş. Bak buna çok şaşırdım işte. Türkiye'de bu kadar insanın hayatında oynadığı en iyi oyunlar arasına Persona beşi koymasını beklemezdim. Yani hem şaşırdım hem de sevindim. Çünkü böyle bir sunum yok. Ya stilistik, sanat tasarımı, müzikler ve bunların hikaye ve oynanışla uyumu mükemmel. Çok başka bir enerjisi var bu oyunun. Biraz fazla uzun olması dışında da bir eksiğini hatırlamıyorum pek. on dört numara Metal Gear Solid üç. iki bin dört yapımı olduğu için şu an yaşını belli ediyor ama hala günümüz oyunlarını sollayacak bir sürü orijinal fikirle dolu. Yani kafası sektör standartlarının dışında çalışan birinin elinden çıktığını fazlasıyla belli eden bir yapım. Çok fazla ikonikleşen, efsaneleşen anlar var bu oyunda. Umarım remake'ini de güzel yaparlar. on üç numara Last of Us iki. Teknik olarak üst düzey bir iş. Yüz ve genel karakter animasyonları, grafikleri, ses tasarımı, yapay zekası gerçekten çok başarılıydı. Ve hikayesini eleştirenler de olsa bence sadece oyun değil, sinema ve T V yapımları da dahil görebileceğiniz en etkileyici tecrübelerden birini sunuyor. Yani bir nefret temasını bu kadar iyi ele alan çok az iş vardır. on iki numara Disco Elysium. Neredeyse bir kitap gibi aşırı metin ağırlıklı ama aynı zamanda diyalog sistemini en inovatif şekilde kullanan rol yapma oyunu da olabilir. Yani metin kaynayan bir oyunu bu kadar yaratıcı ve orijinal şekilde ele alabilmek Takdiri fazlasıyla hak ediyor. Listeye girebildiğini görmek güzel. on bir numara Half-Life iki. Half-Life iki çıktığı dönem gelecekten gelen bir oyun gibiydi. Özellikle oyun içi fizikleri yeni bir seviyeye taşımıştı. Yani gerçekçi oyun fizikleriyle çevre etkileşiminin bokunu çıkarmıştı, öyle düşünün. Hatta fizikleri oynanışın bir parçası haline getirme konusunda günümüz oyunlarından bile iyidir. Bunun dışında yüz animasyonları, karakterlerin ifadeleri falan o kadar detaylı ve gerçekçiydi ki e şu an yine günümüz oyunlarıyla kapışacak seviyede. Grafik ve teknoloji üst düzey, hikaye anlatımı, bölüm tasarımı üst düzey, her şeyiyle oyun sektörünü alıp birkaç adım öteye götüren bir oyundu. on. G T A beş. Açık dünya dediğimiz mevzuyu popülerleştiren G T A serisinin son oyunu, en dolusu, en büyüğü. on yıl oldu ama hala deli gibi satıyor, oynanıyor. G T A beşin şöhreti oyun dünyasını bile aşıyor. Bakın G T A beş sekiz milyar doları aşan hasılatıyla en çok kazandıran eğlence ürünü. Mobil oyunları saymazsak tabi. dokuz. Bloodborne. Oyun dünyasının son on yılında From Software oyunlarının etkisi çok büyük. Başta combat, boss dövüşü tasarımı olmak üzere indiesinden triple A'ine kadar o kadar çok oyunu etkilediler ki Bloodborne'da klasik Souls combat'ını daha hızlandıracak değişikliklere gitmişti ve her şeyiyle o kadar güzel tasarlanmış bir dünyası vardı ki yani bu oyunun atmosferi şahaneydi. Görsel olarak üst düzey bir sanat çalışması var. Bloodborne kadar etkileyici gözüken çok az oyun var bence. sekiz. Undertale. Game Maker Studio ile yapılmış teknik olarak listedeki en basit oyun. Ama bu basitliği o kadar güzel dolduruyor ki diyaloglar, hikaye, müzikler, combat sistemi, yani combat sistemi bile diyorum çünkü neredeyse çoğu savaş eşsizdi. Çünkü o savaşlardaki ıvır zıvır mini oyunlarda bile bir sürü ince detaylar, espriler vardı. Oyunun her anını bir sürü detayla ince ince işlemiş Toby Fox. yedi numara Last of Us. Her şeyle tam paket oyun. Oynanış, grafikler, hikaye, karakterler, müzikler, yani bu müzikleri bu oyundan koparıp dinle beğenirsin. Hikayeyi al, oyundan bağımsız oku beğenirsin. Oyunun her bir parçası tek başına da yürür gider. Öyle kaliteli bir iş bence. altı numara God of War. Başarılı ve oturmuş bir seriyi alıp farklı şekilde devam ettirmek büyük risk ama iki bin on sekiz yapımı God of War bunu o kadar iyi yaptı ki eski klasik God of War'ları bile çoğu oyuncuya unutturdu. Kombatı, kamera kullanımı, hikaye anlatımı, övülecek çok şey var bu oyun için ama oynanış tarafında beni en çok etkileyen yakın dövüşteki duygu detaylarıydı. Mesela Combat'ın kitabını yazan Souls oyunlarında karakterimizin hırsını, öfkesini, duygularını bize pek yansıtmazlar. Çünkü öyle bir oyun yapısını amaçlamıyorlar ama God of War'da Kratos'un gücünü, öfkesini, savaş anındaki adrenalini o kadar iyi hissettiriyor ki her bir vuruş animasyonu üzerine inanılmaz önem vermişler. Tüm o ifade detayları savaşı çok daha gerçekçi yapıyor. Yani baltayı elime almış ben savuruyormuşum gibi hissediyordum ve bu detayları aktarmak işi biraz daha sinematikleştirse de combat hantallaşmadan akıcılığını yine koruyabiliyor. Bu da ayrı bir ustalık. beş numara Skyrim. Ölmek bilmeyen bir oyun Senelerdir her platforma çıkıyor, modlanıyor, oynanıyor. Aynı G T A gibi açık dünya oyun yapısını popülerleştiren bir oyun Skyrim. Özellikle fantastik kurgu evrenlerine sahip oyunlar için, açık dünya rol yapma oyunları için etkisi çok büyük oldu. Bu kadar geniş alanlara yayılıp oyuncuyu özgür bırakan ve üzerine tonla içerik fırlatan bir oyun yoktu Skyrim'e kadar. dört numara Elden Ring. Souls oyunları sektörü ne kadar derinden etkilese de geniş kitleleri oyuncusu yapmakta zorlanıyordu. Ama Elden Ring Dark Souls serisinin toplam satışlarıyla yarışacak kadar çok sattı. Çünkü başka bir oyunda tecrübe edemeyeceğiniz düzeyde bir keşif ve macera hissi sunuyordu. Tabi bunu Skyrim ve Zelda'dakinin aksine çok daha tedirgin edici, çok daha risk dolu bir atmosferde veriyordu. Risk büyük olduğu gibi ödül de büyük olduğu için keşfettiğiniz şeylerin, girdiğiniz savaşları kazanmanın mutluluğu da bambaşka oluyordu. Oyunun her bir köşesine bu kadar farklı, nitelikli savaşlar, keşif öğeleri yerleştirmek hiç kolay değil. üç numara Witcher üç. Witcher üçten önce açık dünyada bu kadar kaliteli ve kapsamlı hikaye anlatıcılığı yapabilen çok fazla oyun yoktu. Hem de sadece ana hikaye değil, yan görevler ve D L C'ler de dahil olmak üzere anlattığı her hikayede bu başarıyı koruyordu. Mesela Elden Ring'e kıyasla oyuncunun elinden tutan, nerede ne olduğunu gösteren bir yapısı vardı ama hikaye görevleri o kadar güzeldi ki yeni bir maceraya atılmayı iple çekebiliyorduk. Oyun edebiyat uyarlaması olmanın hakkını veriyordu. Bayağı açık dünya içine yerleştirilmiş bir roman gibiydi. iki numara Baldur's Gate üç. İzometrik R P G'ler günümüz oyuncularının pek ilgisini çekmez, sıkıcı gelir. Neden? Yani çok basit bir örnek olacak ama olaya tepeden bakarız, uzak kalırız. Yani belki müthiş hikayeler, maceralar dönüyordur ama olaya uzak kalmak çoğu oyuncuyu soğutur. Modern oyuncu karakterleri yakın plan görmek ister, duygularını, ifadelerini temiz okuyabilmek ister, yoksa bağ kurmakta zorlanır. Baldur's Gate üçün en büyük artılarından biri buydu bence, sunum farkı. Buradaki ilk duvarı yıktıktan sonra da diğer tüm duvarlar peş peşe yıkıldı çünkü oyun görebileceğiniz en derin ve en saf rol yapma oyunu tecrübesini sunuyor. Hayal gücünü zirveye yerleştirip bize istediğimiz çoğu şeyi gerçekleştirip rollere bürünebileceğimiz harika bir oyun alanı tasarlamışlar. Ve bir numara R D R iki. Bir oyunun açık dünya olması genelde ana hikayeyi gevşetir. Yani hem devasa açık dünya olacak hem güzel ana hikaye olacak. Bu kolay iş değil. Çünkü hikaye biraz lineer bir tecrübe. Sınırları, çizgileri olması lazım ve her şeyi aynı anda güzel yapamazlar genelde. Zor. Ama R D R iki bu konuda tam bir hayvan oğlu hayvan. Yani hikayeyi geçtim, grafikleri, sunumu, genel prodüksiyon kalitesi üst düzey. Ivır zıvır N P C'lerde bile inanılmaz emek var. Yani adamlar hiçbir masraftan, emekten kaçınmamış. Her şey müthiş gözüküyor. Her şey oyun dünyası için de çok gerçekçi. İnanılmaz bir detay seviyesi. Yani kaliteden kıstıkları hiçbir şey yok neredeyse. Karakterler, hikaye güzel, oynanış güzel, açık dünya muazzam, yapacak tonla şey var. Konuş konuş bitmez bu oyunun güzellikleri. Rockstar'ın resmen güç gösterisi yaptığı bir oyun bence. Bu standartları sağlamak başka bir stüdyo için hiç kolay değil. Aradan beş sene geçti. Bakın bir beş sene daha geçer ve bu seviyede bir prodüksiyon gelmeyebilir. Öyle bir oyun R D R iki. Ve bu oyun temiz çıktı. Yani çok ciddi bug'lar, sistem problemleri falan da yaşatmadı. Bir facia falan olmadı en azından. Şu listede birinci olmaya fazlasıyla yakışan bir oyun bence. Sizin listelerinizde oluşan en iyi yirmi oyun listemiz böyleydi. Görüşmek üzere.